J S sekiz yüz yetmiş altı A One Click yazılıma denemesi. Bu şekilde cihazımızı elektriğe bağlıyoruz. U S B'mizin içerisinde bulunan yazılımla herhangi bir şey yapmamıza gerek yok. Bu şekilde bekliyoruz. Cihaz açılışta herhangi bir hata vesaire verirse bir şey yapmanıza gerek yok. Cihaz açıldıktan sonra kendisi otomatik yazılıma başlayacaktır. Gördüğünüz üzere direkt yazılım başladı. Şu şekilde yazısına odaklayalım. Bu işlem biraz uzun sürebilir. Herhangi bir voltaj kesintisi vesaire yapmayın. Cihaz yoksa çökebilir. Çökme esnasında cihazlarda bilgisayar yazılımı atılmakta. Bunun için cihazı servise göndermeniz gerekecektir. Bu da dipnot olarak geçelim. Cihazımızda şu anda altyapıda yazılım ayırma işlemi gerçekleşiyor. Gördüğünüz üzere asıl sorun olan bu şekilde Theme is responding veya System U I isn't responding uyarısı verdiğinde herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Yani illa ki close app veya wait demenize gerek yok. Şu şekilde beklemeniz yeterli olacaktır. Cihaz kendiliğinden arka planda zaten çalışmasını sürdürüyor. Şu şekilde göstereyim ben. Wait, bekle basaraktan şu şekilde gördüğünüz üzere kendi arka planda çalışmakta halen yazılıma için.
Cihaz bu ekranda yazılım almaya başladığı zaman herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Sadece beklemeniz gerekecek. Ta ki bu sayılı olan alanda Update Start'ın başlangıç yerindeki gibi en altta Update End yazısını bekleyeceğiz. Yani şu anda yazılım almaya devam ediyor. Altta loading ekranını görüyorsunuz. Evet, şimdi Update End yazısını gördük. Cihaz yeniden başladı. Şu anda da herhangi bir voltaj kesintisi vesaire yapmayacağız. Cihaz ikinci yazılımını almaya başlayacak otomatikmen. Gördüğünüz üzere the system is about yazısı çıktığı zaman otomatikmen import all settings yazısı çıktığı zaman şu anda gerekli uygulamaları vesaire yükleme yapacak. Gerekli ayarları yapacak otomatik. Bundan sonra sadece cihazı e, tüm ayarlarını yapmasını bekleyeceğiz. Şu anda altta bir uyarı verecek. Installing one app, five applications hatası. O bir aslında hata değil. beş tane uygulama kurulması gerekiyor. Bu beş uygulamanın beş ayarını yani. Şu anda birincisini yükledi. Buradan beş sefer bu uyarıyı alacaksınız. Herhangi bir müdahalede bulunmayın. Kendisi otomatik yükleme yapacaktır zaten.
Beşinci ve sonuncu uygulamamız yüklendi. Şu anda config ayarı yapıyor kendi üzerinde. Cihazın yeniden başlatma ekranı gelene kadar bekleyeceğiz. Birazdan yeniden başlat gibisinden bir ibare verecek. Herhangi bir şey seçmenize gerek yoktur. Cihaz kendisi otomatik yeniden başlayacaktır. Gördüğünüz üzere import success diye uyarı verdi. Şu anda da sisteminizi yeniden başlatacağız ibaresi verdi. Şu anda cihaz yeniden başlıyor. Gördüğünüz üzere şu anda tüm uygulamalar yüklü. Flash'ımızı çıkartıyoruz. Şu anda herhangi bir şey yapmamıza gerek yok. Sadece şu konfigürasyon dosyası değiştiğinden dolayı bu uyarıyı göstermekte. Bunu uyarıyı geçirmek için de şu yukarıdan aşağı indirip reset butonundan cihazı yeniden başlatmamız gerekiyor. Bu şekilde Cihazımız açılmasını bekleyeceğiz. Cihazımız açıldığı zaman da herhangi bir şey yapmamıza gerek yok. Şu andan itibaren tüm sorunlarınız çözülmüş olmaktadır. Gördüğünüz üzere cihazımız gayet normal bir şekilde başladı. Herhangi bir sorun yok. YouTube, T-Link, Google Maps, Color uygulaması yüklü. Cihazınızı sıfırladığınız takdirde ayarlardan bu uygulamalar silinebilir. Bu uygulamaların silinmemesi için de herhangi bir sıfırlama yapmayınız. Şu anda cihazımız sağlıklı bir şekilde çalışmakta, bilginize. Herhangi bir sorun yoktur.